Ehliyet Ebru Hoca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizler yüz tam puan alan öğrencilerimizi burada yayınlıyoruz ve tebrik ediyoruz. Ehliyet Ebru Hoca kanalı olarak arkadaşlar sınavlarınızda çıkma ihtimali yüksek olan soruları yayınlıyoruz. Gerekli açıklamalı bir şekilde önemli yerlerden de bahsediyoruz. O yüzden kanalımızdaki soruları bol bol çözelim ve inşallah sizlerden de yüz tam puan aldım yorumunu görelim. Şimdi arkadaşımız hemen yorumunu okuyalım. yedi on beşte girdiğim sınavda yüz aldım hocam. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum diyor. Arkadaşımızı buradan tebrik edelim. Aldığı puan ile bizleri gerçekten çok sevindirdi. Direksiyon sınavında da kendisine başarılar diliyoruz. yüz tam puan almış olmak gerçekten de çok güzel bir duygu arkadaşlar. Bizler sınavı kazandırmaya devam edeceğiz. Sizler de sorularımızı çözmeye devam edin. Ne kadar çok soru, o kadar çok başarı demektir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.